Ben Kimim yarışmasından herkese merhabalar. Bugünkü konuklarımız İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi İktisat Bölümü öğrencileri. Yarışmacılarımızı tanıtmadan önce oyunun nasıl işlediğinden hemen bahsedelim. Bir kasemiz var. Bu kasemizin içine önemli iktisatçıların isimlerini yazdık. Hepsini tek tek çekeceğim ve özel yoldan arkadaşlarıma ileteceğim. Onlar da sonrasında kendini o iktisatçıymış gibi tanıtmaya çalışacak ve diğer yarışmacı arkadaşlarımız da kim olduğunu tahmin etmeye çalışacak. Oyunun sonunda en çok bilen kişi oyunun kazananı olacak. Lafı daha fazla uzatmadan kısaca arkadaşlarımı tanıtıp oyunumuza geçelim. Oğuzhan Bayhan,
Merhaba.
Büşra Palu,
Merhaba.
Niyazi Şahin, Ömer Faruk Taşçı
Merhaba.
ve Ali Kaan Şengül bugün bizlere eşlik edecek.
Merhaba.
Evet, daha fazla lafı uzatmadan hemen hızlıca çekelim ve size ileteyim. Sonrasında da yarışmaya başlayalım. İlk olarak Oğuzhan'ın çekiyorum. Tamam. Şimdi Büşra'nınkini çekiyorum. Bir yandan da yazayım, not alayım. Şöyle. Büşra'nınkini not alalım. Şimdi Niyazi'nin çekiyorum. Şimdi Ali'ninkini çekiyorum. Ve şimdi son olarak Ömer'inkini çekiyorum. Ve bunları arkadaşlarımıza özel yoldan iletip yarışmamıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yarışmamız kaldığımız yerden devam ediyor. Arkadaşlarımıza kim olduklarını ilettik ve çok kısa bir süre düşünmeleri için, cümlelerini toparlamaları için süre de verdik. Vakit kaybetmeden ilk yarışmacımızla başlayalım. Ömer, bize kendini tanıtabilirsin.
Merhabalar. Ben 17. yüzyılda yaşamış İngiliz iktisatçı ve filozofum. Eğitimime küçüklüğümde babam sayesinde başladım. 3 yaşında Yunanca, 8 yaşında Latince ve 12 yaşında mantık çalışmalarına başladım. Hayatım boyunca faydacılık alanında çalışmalar yaptım ve faydacılık alanında bir kitap da çıkardım. Faydacılık üzerine çalışmamın en önemli etkisi yine babam sayesinde oldu. Babamın arkadaşı olan çok önemli bir filozof Jeremy Bentham'la beraber yıllarca çalıştım ve faydacılık üzerine olan çalışmalarımı hayatım boyunca devam ettirdim. Bunun dışında uluslararası ticaret alanında Adam Smith ve Ricardo'nun öne sürdüğü karşılaştırmalı üstünlükler teorisini reddedip uluslararası ticaretin arz ve talep kanununa göre işlediğini söyledi.
Ben kimim?
Evet.
Evet, biraz düşünmeleri için süre verelim.
<clears throat>
Ve o zaman Niyazi'ye söz hakkı tanıyalım.
John Stuart Mill mi?
Niyazi. Emin miyiz? Son kararımız mı?
Son kararım.
Evet, o zaman doğru bildik. Ve Niyazi'ye bir puan hanesine hemen ekliyoruz.
Bravo Niyazi.
Ve yarışmamıza devam ediyoruz.
Tebrikler.
Bu arada ben Ömer'den bu kadar ayrıntı bir bilgi beklemiyordum.
Teşekkürler, teşekkürler.
Hani dedim Allah Allah dedim, hani acaba <laughs> başka birini mi anlatıyor şu an diye şüpheye düştüm.
Evet.
Çok ayrıntı girdi çünkü.
Bir
Hiç beklemiyordum. Evet, tamam. Hemen devam edelim. Şimdi kendini Ali tanıtsın o zaman. Ali Kaan, seni dinliyoruz.
merhabalar arkadaşlar. Ben Türk ve Amerikalı bir iktisatçıyım. MIT'de öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Ve dünyada en çok alıntı yapan 10 kişiden biriyim. Aynı zamanda iktisat ekolüm kurumsal iktisat ve bundan dolayı da Ulusların Düşüşü kitabında ülkelerin gelişmişliklerinin coğrafyaya göre değil, kurumların gelişmişliklerine göre, kurumlara göre belirlendiğini öne sürdüm. Ben kimim?
Evet, fikri olan var mı? <laughs> Tabii evet, herkese ufak tefek fikir oluştu. Çok açık konuştu çünkü. O zaman Büşra'ya söz vermek istiyorum ben. Evet Büşra.
Ben Daron Acemoğlu demek istiyorum.
Emin miyiz?
Eminim.
Son kararımız mı?
Evet.
Tamam o zaman. <laughs> Daron Acemoğlu Büşra'ya bir puan kazandırıyor. <laughs> Hemen Büşra'ya da artısını veriyoruz.
Bravo.
<laughs> Tebrik ediyoruz Büşra. O zaman yarışmamıza Niyazi ile devam ediyoruz. Niyazi, kendini tanıtabilirsin.
Merhabalar öncelikle. Ben Monetarist Okul'a mensupum. Monetarist Okul'un büyümesinde, gelişmesinde, işte tanıtılmasında çok büyük katkılarım var. Başka Paranın Miktar Teorisi adlı bir kitabım var. Enflasyon bana göre her zaman parasal bir olgudur. Böyle de bir düşüncem var. Ek olarak Nobel Ekonomi Ödülüm var. Ben kimim?
Ben söyleyebilir miyim?
Ömer, tabii Ömer.
Milton Friedman mı?
Milton Friedman, emin miyiz?
Evet.
Son kararımız mı?
Evet, son karar.
Tamam o zaman. Bu Ömer'e bir artı kazandırıyor. Çünkü doğru bildi.
Kutlarız.
Bravo.
Kutlarız. <laughs> Bravo Ömer.
<laughs> Buradan da
O zaman aldığı yerden devam ediyor. Şimdi bize kendisini tanıtacak olan kişi Büşra. Merhaba Büşra, kendini tanıtabilirsin.
Merhaba, ben klasik iktisatçıyım. Adam Smith'ten etkilendim. Hatta Adam Smith'in Uluslararası Zenginliği adlı kitabından etkilendim. Klasik iktisatta da Adam Smith'ten sonra ikinci ismim diyebiliriz. Emek değer teorim var. Karşılıklı üstünlükler teorisini geliştirdim. Öncelikle hayata borsacı olarak başladım ama sonra işte etkilenmelerle ekonomiyle ilgilendim ve siyasetle ilgilendim. Politik İktisadın ve Vergilenmenin İlkeleri adlı çok önemli bir kitabım var. Ben kimim?
Evet. Alabiliriz parmakları. Niyazi'ye söz veriyoruz yine. Evet Niyazi, dinliyorum.
Ricardo demek istiyorum. Son kararım.
Ricardo son kararın gayet emin bir şekilde girdi. O zaman Niyazi, sen bir artı daha kazanıyorsun bizden. Çünkü doğru bildin.
Kutlarız. <laughs>
Kutlarız. <laughs>
Tebrikler.
Tebrikler. O zaman şimdi sırada.
Nedense Ricardo'ya karşı bir sempatim var ya. Çözemedim bunu ama.
Yani evet, doğrudur.
Havalı bir ismi var.
Herkesin. <laughs> Evet.
Ondan olabilir.
Keşke sana çıksaymış o zaman. Daha iyi olurmuş.
Keşke.
Tamam, hız kesmeden o zaman devam edelim ve son yarışmacımıza verelim konuşma sırasını. Oğuzhan, şimdi sen kendini tanıtabilirsin bize.
Merhaba arkadaşlar. Ben 20. yüzyılda yaşamış İngiliz bir iktisatçıyım. 1929 ekonomik buhranından atlatılmasında öne sürdüğüm fikirler büyük ölçüde etkili olmuştur. Talep yanlı politika önermeleri ile tanınırım. İstihdamın, Paranın ve Faizin Genel Teorisi isimli bir kitabım var. Radikal düşüncelerim ile yeni bir akım başlattım ve bu akım benim ismim ile anılıyor. Bilin bakalım ben kimim?
Ben söyleyebilir miyim?
Tabii evet, hani yüksek ihtimalle herkesin aklında direkt bir isim belirdi ama Ömer sen söyleyebilirsin.
Hepimizin bildiği gibi Keynes.
Emin miyiz? <laughs> Yani böyle çok da sormak istemiyorum çünkü direkt çok açık bir şekilde anlattı
Yani son kararı. Fazlasıyla.
Doğru.
Oğuzhan. Doğru. <laughs> Kutlarız. Evet, o zaman şu an Niyazi ve Ömer arasında bir eşitlik oldu. İkisinde de iki tane artı var. Hepiniz çok güzel açıkladınız bu arada isimlerinizi. Çok teşekkür ederim. Çok kısa da bir süre verdim hani direkt cümlelerini toparlamaları için. Hani bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi ben bir tane isim çekeceğim. Bir eşitlik olduğu için. Niyazi ile Ömer arasında. Bir isim çekeceğim. Çıkan ismi anlatacağım. Ve Ömer ve Niyazi'yi yarıştıracağız. İkisinden kim kazanırsa bu yarışmamızın birincisi olacak. Evet.
Hemen izninizle çekiyorum bir isim. Şöyle biraz karıştırayım. Tamam. Biraz düşüneyim, cümlelerimi kurayım. Sonrasında son kısma başlarız. Evet arkadaşlar, yarışmamızın son turu Ömer'le Niyazi arasında devam ediyor. Şimdi ben bir kişi tanıtacağım. Ve ikisinden hangisi bilirse, ikisi arasında hangisi bilirse o kazanmış olacak. Evet, şimdi tanıtıyorum kendimi. Alfred Marshall'dan oldukça etkilendim ve onun sayesinde Cambridge Üniversitesi'nde öğretim üyesi oldum. Aynı zamanda Cambridge Okulu geleneğinin de ileri gelen isimlerinden biriyim. Alfred Marshall'ın yanı sıra Karl Marx gibi isimlerden de etkilendim. Ekonomiye en büyük kazancım, kazandırdığım en büyük şey servet etkisi olarak geçiyor. Ben kimim?
Söyleyebilir miyim?
Evet, tabii söyleyebilirsin.
Vilfredo Pareto olabilir mi?
Emin miyiz?
Eminim. Son karar.
Hayır, değil. Üzgünüm. <laughs>
Benim de aklımda iki isim var ama ben de söylemek istiyorum.
Bunu da aslında yani makro iktisat hepimiz aldık. Makro iktisat anlatırken hocamız çok durmuştu üstünde.
Evet, oradan biraz
Şimdi Niyazi, istersen sana söz vereyim.
ben söylüyorum o zaman.
Eğer kafanda bir isim oluştuysa iyice iyice düşünün lütfen arkadaşlar. İyice düşünün.
İlk ismim Pigou eminim.
Pigou. Emin miyiz, son kararın mı?
Son kararım.
O zaman kutlarız Niyazi. Niyazi'ye bir tane daha artı atıyoruz.
Hani alkış?
Bravo Niyazi.
Tebrik ediyoruz Niyazi'yi.
Ve kazananımız, yarışmamızın kazananı Niyazi oluyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok güzel yarıştınız, çok güzel açıkladınız kendinizi. Ama tabii ki tek bir kazanan olacak. O kazanan da Niyazi Şahin oldu.
Ödül var mı?
Teşekkürler.
Maalesef.
Ödül? Sonrasında konuşuruz ödülü. <laughs> Kendi aramızda ayarlarız sana.
<laughs> Peki.
Evet. Teşekkürler bizi izlediğiniz için, buraya katıldığınız için, konuk olarak geldiğiniz için. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden izliyorsanız artık. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.